Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem kareler getirdim. Çiftimiz birlikte Lisabon'da tatil yapıyor ve uzun süredir hiçbir paylaşım gelmedi. İşte sizler için fanları ile çekildiği yepyeni kareyi ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkes Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i çok özledi. Ağustos ayında çekimleri başlayacak olan Yalı Çapkını da şimdiden herkesin burnunda tütüyor. Eğer sizler de diziyle ilgili ve oyuncularımızla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.